Çabuk çabuk. Hemen şu köşeye. Geçme orayı, tamam. Gel çabuk tabak. Ver onları bana. Tabakları koy.
Seda Hanım ve Hicran Hanım hızla masayı kuruyor.
Hızlı. Bravo, bravo, bravo. Tamam.
Yani dün kendileri benim soframı beğendiler. Zaten gözleri kamaştı benim soframa bakarken. Yani daha üstüne çıkmaya çalışacaktır muhtemelen. Bir gün arayla üzerine ne ekleyebilir onu bilemiyorum. Umarım benim soframdan daha güzel bir sofra olur. Çok spor bir sofra olmaz. Çünkü Seda Hanım var, ben varım. Yani böyle bir sofrayı basite kaçarsa gerçekten sofrayı da eleştiririm. Sofrasının spor olmasını istemiyorum. Klasik güzel bir sofra olabilir. Ama bunu Hicran Hanım başarır mı pek emin değilim.
Yaptı işte. Aferin kız.
Süremi sonuna kadar kullandım süremi.
Masada daha ne olacaktı ki anlamadım. Çok zarif bir masa oldu. Şık ve zarif. Bunları koymak istiyor musun? Yok.
Teşekkür ederim Seda Hanım. Yok, onları koymayacağım, kullanmayacağım. Bir düşündüm ama beyazlar daha güzel durdu diye düşünüyorum.
Peçetelerimizi koyalım.
Dün sofrayı arkadaşımız çok beğenemedi. Bugün inşallah çok şık bir sofra bizi bekler. Sunuma çok önem veriyorum. Sunumu seviyorum. Gözüme hitap etmesini istiyorum. Önce göze sonra mideye hitap etmeli. Sofra düzeni güzel olmazsa ondan da puan kırabilirim. Çünkü sonuçta burası bir yarışma. İddialı olması lazım. İddiası yoksa burada ne işi var?
Hadi git kapın kapın koş.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Merhaba, buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba Seda Hanım.
Hoş geldin İbo.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Merhaba Seda Hanım.
Hoş geldin Türkan.
Merhabalar.
Mehmet hoş geldin.
Merhabalar.
Elif hoş geldin.
Nasılsınız sultanım?
Hepiniz hoş geldiniz. İyiyim İbo, sen nasılsın?
Teşekkür ederim vallahi.
Dünden sonra.
Harikayım, efsaneyim. 24 saat uykusuzdum. Şu an enerjimi toplayıp geldim. Dün biraz yorgundum, aynen.
Hadi ya. Şunun çatalını ben yanlışlıkla bir şey yapmışım. Orada var mı bir tane çatal? Şurada var bak. Yemek çatalı yok bunun, değil mi? Göremedim. Yok mu? Heh.
Burada yok, aynen.
Şu, ben onu aldım fazla zannettim.
Bir tane yok.
İbrahim Bey dün hiç enerjik değilmiş. Bugün dinlediği için daha enerjikmiş.
Aynen öyle dış sesçim.
Enerji halin değil miydi o senin dünkü?
Seda abla dün 24 saat uykusuzdum, inanır mısın?
Bizi hiç konuşturmadın oğlum sen.
Ama işte o enerjisiz halimde bugün enerjimi aldım.
Yandık.
Yandık.
Bugün beni üzmeyin.
Dün öyleyse bugünü.
Bakın çok hastayım.
Geçmiş olsun.
Mendillerim yine yanımda. Burada bak mendiller.
Vallahi aynen. Dün çarpa çarpa.
Bugün masada sadece yemekleri tartışın rica ediyorum. Hiçbir şeyi kişiselleştirmeden.
Aynen.
O zaman Hicrancığım, yarışmacı arkadaşlarına günün mana ve önemini belirten konuşmanı yap.
Arkadaşlar hoş geldiniz evime.
Hoş bulduk.
Masama hoş geldiniz. Yoğun, heyecanlı bir gün geçirdim. Gerek markette olsun, gerekse mutfakta olsun. Yemeklerimi yetiştirdim. Soframı da yetiştirdim zamanında. Umarım beğenirsiniz.
İnşallah.
Hemen Elif'le başlayalım inşallah dedi. Sofrayı nasıl buldun Elif?
Masa örtüsünü ve peçetelerini çok beğendim. Hoşuma gitti renkleri. Mumlarını da beğendim ama onun dışında biraz sade duruyor. Çiçek falan olsaydı sanki daha güzel olurdu. Biraz boş bir masa gibi geldi.
Sofra düzenine takılmadığımı belirtmiştim daha önce. Sadelikten yanayım. Bu şekilde olmasını tercih ettim. Teşekkür ederim yorumunuz için.
Peki.
Evet, dün İbrahim'in sofrasında özellikle altını çize çize bunu sordu, söyledi. Ben de hatta sordum yani o sunum da önemli değil mi? İşte bilmem ne. Yok dedi ki yani temiz olsun. Özellikle söyledi. Masa fresh görünsün. Benim için bu önemli dedi. Mehmet,
Bence de sade olmuş ama güzel olmuş. Renkler uyumlu. Mumlar da güzel. Gözü rahatsız edecek bir şey yok. Dünkü İbrahim Bey'in masasından sonra tuzluklar vardı. Onlar çok göze batıyordu. Şu anda göze batan bir şey yok.
Şurada tuzluklar var.
Şu anda göze batan bir şey yok. Beğendim.
İbrahim'in masasından daha mı güzel?
Daha daha güzel, daha şık.
Sizin masanızda göreceğiz bakalım.
Türkan, sofrayı nasıl buldun tatlım?
Sofra sade. Dün de belirttiğim gibi camlar güzel olmuş. Ben beğendim masayı. Pembe, peçeteler falan çok uyumlu. Sade ve temiz, güzel.
İbrahim,
Masa örtüsü anneannenizin çeyiz takımından herhalde.
Hayır, benim kendi çeyiz takımımdan.
Öyle mi?
Hı hı.
Yani bu çok biraz daha hani böyle bir 70'li 80'li yılların çeyiz takımından bir masa örtüsü gibi geldi. Çok vintage duruyor.
Evet, ben de vintage çok seviyorum. Evimin diğer aksesuarlarında da kullanıyorum. Sırf bu yüzden böyle vintage olduğu için aldım.
Ha. Yani masanın, masa örtüsünün ve masa düzeninin evle de uyumlu olmasını isterdim. Eviniz hani biraz daha otantik ama burası biraz daha vintage duruyor ve masanız çok boş. Mesela ben buraya bir şamdan isterdim açıkçası ya da bir çiçek olabilirdi düşük. Çok sade duruyor. Benim masama beyefendi çok kalabalık diyor ama benim masamda 3 tane mum ve mumluk ve 2 şamdan vardı. Ayrıca burada da tuzluklar var. Siz burada görüp orada göremediğiniz ya da orada görüp burada göremediğiniz ne var? Pardon.
Şu an gözüme çok hoş geldi. Rahatsız eden bir şey yok. O yüzden.
Ama bu bir davet masası. Yani davet masasına 3 mum koyup misafirleri ağırlamak sizce ne kadar mantıklı?
Bence çok hijyenik duruyor. Benim görüşüm de bu, evet.
Hijyenden kastetmiyorum. Benim masam da çok hijyenikti.
Yani gözümü rahatsız eden hiçbir şey yok. Ben beğendim.
Benim masam hijyenden bahsetmiyorum.
Sizin masanız
Hijyenden bahsedecek olursak benim masam tertemizdi ve siyahtı. Siyah yani riskli, toz kapan bir renk olmasına rağmen tertemizdi masamda, hiçbir sıkıntı yoktu.
ya
Şu an eksik buluyorum ben masayı. Yani 3 mumla resmen hani geldiniz okey o yani. Hani biraz bir şeyler eklenebilirdi. Masa çok sade ama peçeteliklerinizi beğendim, tatlı.
eklenebilir ama gözü yoracak herhangi bir şey yok şu anda. Göze batan da bir şey yok. Ben beğendim.
Çiçek Ben çiçek koymadım.
sen çiçek koydun mu ki kızdan çiçek bekliyorsun?
Şamdanlarım vardı en azından benim.
O da güzel, bak, 3 tane şey var koydun.
Ama 3 tane mum var. Mesela bir yok şam konsept bu ama sade 2 şamdan beklerdim açıkçası.
Ama çok konsept bu ama bak sade ve zarif.
Ya da şamdan koyamadıysa bir çiçek olabilirdi. Yani sadece şu an 3 mum var.
Şamdan.
3 mumla.
Şu şamdanları getirsene, getir getir.
Bittiyse yorumunuz. Evet, şamdanlarım vardı.
İstiyor, getir kız.
Evet.
Hah.
Ben sizin şamdanlarınız o kadar yüksekti ki karşımdaki Elif Hanım'ın yüzünü göremediğim için
Ha. Koy şunun arasına.
Pardon da incecik şamdanlarda nasıl
tercih etmedim.
Elif'e ver, onu da koysun.
göremediniz?
Yüksek ve vazo şeklinde şamdanlarınız vardı.
Rica etseniz belki bir kenara çekebilirdim ama gayet güzeldi. Ben herkesi net görüyordum.
Buyurun, al.
Evet, belki şu an belki biraz daha dolu görünüyor ama bunları buraya yakıştırmadım.
Nasıl oldu?
Çünkü çok sade. Masanız aynı ton. Ondan sonra hepsi sade camlar. Farklı bir renk kullanabilirdiniz mesela.
İbrahim.
Hiçbir şey beğendirmedim.
Bakın ben de pembeyim. Mesela mor.
Evet,
Mor ve pembe birbiriyle. Mesela siz buraya mor güzel bir şey koyabilirdiniz belki.
masamla uyum sağlamışsınız. Çok şık olmuşsunuz.
Teşekkür ederim. Bunu düşünemedim. Seda Hanım da bugün aynı renkteler.
Hı hı.
Umarım siz de güzel renkleri birleştirseymişsiniz. Ama dediğim gibi peçetelikleriniz güzel.
Teşekkür ederim.
Peçeteyi beğenip de masa örtüsünü neden beğenmiyorsunuz?
Dediğim gibi takım olabilir evet ama aynı tonları kullanmak çok doğru değil ya da kullanıyorsa güzel bir şekilde kullanacak. Vintage. Bunların için beğendim. Yani bizim mesela bütün peçetelerimiz genelde hani düz oluyor ama bu dantel şeklinde, o yüzden beğendim. Yoksa bu da çok fazla hani böyle wow diyeceğim bir şey değil.
Seda Hanım'ın kaşı kalkmaya başlamadan önce ben söyleyeyim. Bu senenin modası her şeyin tek renk olması.
Evet, tek renk ama masada tek renk okey ama bardakların biliyorsunuz saydam, ondan sonra mumluklar saydam, şamdanlar saydam. Farklı renk olabilir. Modayı kendimiz yaratırız biz. Yani moda her sene işte bu modadır, buna uyacaksınız diye bir şey yok. Siz yaparsınız, güzel olursa herkes yapar. Bu da moda olur. Siz de belki bir moda yaratabilirdiniz. Tıpkı benim dünkü çiğ köftem gibi.
Çiğ köfte. İnşallah.
Vallahi İbrahim Bey, masa örtüsü sizin masa örtünüzden daha güzel.
Ben de modalar yarattım bugün.
Bu sizin fikriniz işte hanımefendi.
Tamam işte. Bu da arkadaşımızın fikri o zaman.
O zaman arkadaşınız kendisini savunabilir.
Yani
Size burada dinlemek düşer.
bugün anlaşılan sizi dinleyeceğiz bayağı bir. Evet.
Yani yorumlarımı yapacağım tabii ki.
Evet. Sıra
İbrahim Bey.
Dinlerseniz süper olur.
bize gelecek mi acaba sizden?
Ben sustuktan sonra tabii ki konuşma fırsatınız
Evet.
Siz
olacak.
Göreceğiz.
buraya yani eleştirmeye gelmişsiniz. Yorum yapmaya gelmemişsiniz bence.
Evet.
Direkt eleştiri.
Yorum ve eleştiri yapmaya geldim.
Ama sadece eleştiri şu anda.
Eleştireceğim yorum şu şekilde, eleştiri şu
Yani.
Siz konuşurken biz çok yoruluyoruz ama.
şekilde. Gerçekten mi? O zaman dinlemeyin beni.
Evet.
Zaten yaptığınız da bu.
Ne yapalım? Tıka mı tıkalım kulaklarımızı mı
Ne
Yok, tıkanmanıza
kapatalım? Ne
yapıyorlar? Ne
gerek yok.
yapalım?
yapıyorlar?
Dinlemiyorlar zaten. Konuşuyorlar. Sürekli sözümü kesiyorlar.
Sen dinledin mi dün arkadaşlarını, yarışmacı arkadaşlarını?
Ben de dinliyorum, evet. Müsaade isterseniz dinlerim.
Dinledin mi?
Müsaade istediklerinde dinliyorlar. Dinliyorum.
Senden müsaade alamadılar ki hiç.
O zaman isteyeceksiniz.
Fırsat kalmadı ki.
Ben müsaade istiyorum mesela. Müsaade isterseniz.
Müsaade istiyor mu? Bugün dikkat edelim bakalım. Ne oldu?
Müsaade isterseniz tabii ki.
Al çöktü kız, dakika bir gol bir.
Tansiyonlarımız oynamaya başladı.
Vallahi yapacağım bir şey yok. Buraya eleştirmeye geldim. Beğenmediğim şeyleri eleştireceğim. Beğendiğim şeylere de yorum yapacağım.
Ama çok uzun eleştirmeyelim.
Yani çünkü eleştirecek çok şey olunca mecburen
Yoruluyoruz.
Dünkü ses volümünüzün volümüne geldi.
uzuyor.
Hicran Hanım şu anda içten içe uyuyor.
İyi geceler o zaman. İyi uykular.
Gerçekten uykumu getirdiniz yani.
O zaman ayran aşı çorbasıyla uykumuz açılsın.
Hadi bakalım.
İbrahim o peçetelerden birer tane herkese.
Buyurun arkadaşlar. Bugün Allah'tan terim yok da silmeyeceğim. Bol bol.
Dün yeterince terlediniz, kalmadı herhalde.
Aynen. Dün çok sıcadım.
Birkaç tane daha.
Bugün de buz gibi.
Dün neydin öyle?
Sıcadın mı?
Dün aynen.
Çok sıcamış.
Seda abla sıcadım diyorum. Yeni bir kelime daha türettim diyorlar. Sıcadım diye bir kelime yok mu arkadaşlar?
Sıcadım. Terlendimden sonra dün izleyememiş olanlar için efendim dün İbrahim kardeşimiz bolca terlendim kelimesini kullandı.
Sıcadım. Aynen.
Bugün de sıcadım.
Seyircilerimiz yorum yaparsa çok sevinirim. İbrahim Bey Urfalı olduğu için belki Urfa yöresinde kullanılan bir kelimedir.
Yok orada şey diyorlar. Yok sıcak.